Yeni bir haftadan herkese merhaba. Saat 8:27, kan tahlili vermeye gidiyorum. Çok önemli bir şey yok. Genel bir kontrol yaptırmak istedim aslında bakarsanız. Hem bu korona aşısı olmadan önce bir baktırmak istedim bir şeye. Alerjim var mı yok mu? Bir hastalığım var mı yok mu? Tamamen ona yönelik bir şey aslında. Sonrasında da zaten bu hafta içinde artık aşımızı olmayı planlıyoruz. Bir aksilik olmazsa. Şimdi sağlık ocağına geldim. Gerçekten <laughs> tam vaktinde geldim. Bu kadar da dakik bir insan değilimdir aslında ama tam dakikasını tutturmuş oldum. Bekliyorum çağrılmayı ama o kadar <laughs> kalabalık ki. Kan verdim. Bir tık canım yandı. Hemşire abla canımın <laughs> yandığını söylediğimde bana kızdı bir miktar. Geri kalan günü planlama. Şöyle planlamadım aslında. Akrabamızın doğum günü var. Yani bugün bir küçük bir doğum günü kutlaması yapılacak.
Evet, şimdi doğum gününe gidiyorum. Çok uzağa gitmeyeceğim aslında, bir kat aşağı iniyorum. Ama olsun, böyle doğum günleri hem pasta yememize sebep oluyor hem de beraber vakit geçirebiliyoruz ailecek.
Hayır, üflemeyi reddetti.
Yok ya, üflemedim.
Üflemedik değil mi? Keşke üfleseydik ya.
Aa, üfledin mi abi?
Reddetti üflemeyi.
Ya üflemeden en azından arkasına bir foto.
Ön köşede adamcağız yaptı.
Beni de çek, ben de meşhur olmak istiyorum.
Kimse dedi, bana dedi şey yapmadı dedi.
Merhaba.
Tamah etmedi dedi. Üzüldü.
İstemedi kocan ama sorduk.
Üzüldü. Yani ben de bu köşede sadece bu kadar yaptım.
Doğum günü partisine veda edip akşam yürüyüş yapmaya çıktım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hava şu an mis gibi. Herkes şu an sahilde oturup denize girmeye devam ediyor ama tam yürüyüş havası aslında. Evet, tekrardan merhaba. Sizinle bir kan tahlili vermeye gitmiştik hatırlıyorsanız. Şimdi onun sonucunu almaya gidiyorum. Biraz heyecanlıyım ama değilim. Umarım bir şey çıkmaz. Çıkmayacağını düşünüyorum. Ben bugünün de kombinini göstereyim. Şöyle yanında küçük bir yırtmacı olan bir elbise. Ama asıl bu elbiseyi güzel yapan kesinlikle şu yanlarındaki bu detaylar. Bu sene zaten bu detaylar çok moda biliyorsunuzdur. Altına da beyaz bir spor ayakkabı giyeceğim ve koluma da böyle küçük beyaz bir çanta takacağım.
Test sonuçlarımızı aldık. Hiçbir sıkıntı yokmuş. Her şeyim çok normalmiş. Sevindim, içim rahatladı. Şimdi de BİM'e geldim. Biraz BİM turu yapacağım. Aslında ben TikTok'ta bir yemek tarifi görmüştüm. Uzun zamandır canım onu çekiyor. Yani böyle hani hiç hayatınızda yemediğiniz bir şey canınız çeker mi? İşte çekti benim. Onun malzemelerini almak için BİM'e girdim aslında. Şimdi eve gidince onu beraber yapmayı deneyelim diyorum. Şimdi kargoyu da aldım. Bu kargo o kadar <laughs> güzel bir şey ki bunu beraber açalım. Hatta beraber oynarız. Ağzımdan kaçırmış oldum. Bir oyun. <laughs> Ben böyle cinayet, gerilim, ona kaçırılma, böyle şeyleri aşırı sevdiğim için bir oyun aldım. Eve gidince kargoyu açınca detaylı olarak zaten oyunu da inceleriz. Şimdi yemeği yapacağız. Bu krema da zaten yemek için. Bunu buzluğa atarım diye düşündüm. Sonra acıktım, başka bir zaman yaparım. Saçlarımı hemen topladım çünkü gerçekten çok sıcak ve evin içinde açık saçla gezmeyi asla sevmiyorum. Şimdi yemeğe geçiyorum. Sürekli TikTok'tan bakıp öyle ilerleyeceğim. Çünkü kendi tarifim değil. Bildiğim bir tarif de değil. Kızı izleye izleye yapacağım. Bu kıymalı mantıyı bir tavaya döküyoruz ve yağ ile bir müddet kızartacakmışız, kavuracakmışız. Tavanın dibine biraz yağ koydum. Şimdi de mantıları ekliyorum. Evet, ekledim. Birazcık kavuruyorum. Şu sesi sevmeyen var mı? Ben bayılıyorum bu sese. Güzelce kızarttık. Biraz toz biber, biraz karabiber ekliyoruz. Şimdi bir bardak süt ekliyoruz. Birazcık bunun suyunu çekmesini bekliyormuşuz. Benim bir şeylere tuz ve şeker koymayı unutmam zaten gerçekten klasiktir. Yine tuz koymayı unuttuğum için şimdi birazcık da tuz ekliyorum. Ve yarım paket krema ekliyoruz. Şu güzelliğe bakın. Bebek. Sanırım yeterli artık bu kadar diye düşünüyorum. Gerçekten enfes bir şey oldu bence. Şimdi tadına bakıp geliyorum. Yemek gerçekten 10 numara. Kesinlikle denemelisiniz. Enfes güzellikte oldu. Enfes. Size aldığım bir kargodan bahsetmiştim. Şimdi onun kargosunu beraber açalım. Ben Umut'u bekleyecektim aslında oynamak için ama sanırım Umut'u bekleyemeyeceğim. Zaten bir günde de çözülebilecek bir şey değildir. Umut geldiğinde onunla beraber de oynamaya devam ederiz. Ben şimdi şöyle önden bir göz geçirmek istiyorum. Çünkü sabırsızlanıyorum aslında. Şimdi onun kargosunu beraber açalım. Bu arada Trendyol'da da vardı. Ama Trendyol'da tükenmişti. Onun gelmesini de bekleyemedim açıkçası. Sayfanın kendi Shopier uygulamasından aldım.
Şimdi açalım. Zaten direkt <laughs> dosyası gelmiş. Evet. Zaten sayfada bu. Neden? Neden official diye bir sayfa olması gerekiyor. Neden tamamen kurgusal bir dedektiflik oyunudur. Bahsedilen kişilerin ve olayların gerçekle hiçbir ilgisi bulunmamaktadır yazıyor. Hadi şimdi bunu beraber açalım. Ön balkona taşındım. Açtım ama daha içindekilerini çıkartmadım. Bakalım. Evet. Tamam. Bu zaten sakın açma, önce katili bul yazıyor. Bu itiraf mektubunun yazdığı zarf. İçinde itiraf mektubu var. O yüzden bunu katili bulana kadar açmıyoruz. Şimdi size içinden çıkanları detaylı göstereyim. Bu dediğim gibi itiraf mektubu var. Sakın açma, önce katili bul. Burada birkaç resim var. Evin fotoğrafları. Bu da sanırım olay yerinin krokisi. Burada tanıtımları var. Aa, burada yazıyormuş zaten Instagram adresleri. Şöyle göstereyim. Evet. Bu intihar mektubu. Çok da okumayın <laughs> alırsanız şimdi. Burada otopsi tutanağı, burada tanıkların ifadeleri. Bunların hepsini böyle tek tek okuyup katili bulmaya çalışacağız. Ama sanki telefon faturası, böyle telefon görüşmelerinin olduğu kağıtlar falan da vardı. Şimdi hiç bilmiyorum. Hepsine beraber bakacağız. Ben zaten oyunu daha önce araştırdığımda da okumuştum. Eğer çok tıkanırsanız ve yeni ipuçları isterseniz buradaki mail adresine ya da Instagram adreslerinden DM'den onlara ulaşıp ekstra ipucu talep edebiliyorsunuz. Bunu da eklemek istedim.
Herkese merhaba diyorum tekrardan. Bugün dişimle alakalı bir problemle uyandığım için hemen dişçimden randevu aldım. Ve şu an beraber dişçiye gidiyoruz. Bu ara gerçekten dişimle alakalı çok sık sorun çıkmaya başladı. Bu canımı biraz sıkıyor. Çünkü artık tahammülüm kalmadı gibi. Daha aslında hiçbir işlem yapılmadı. Bir 20'lik diş çektirme serüveni olacak. Daha o serüvene başlamadık bile. Şimdi normal geçen sene kanal tedavisi yapılan dişim biraz sıkıntı çıkartıyor. Onunla alakalı gidiyorum. Bakalım ne diyecek. Muhtemelen diş çekimi yapılacak ama umarım yapmaz ve bir süre daha böyle idare edebilirim. Sizi bu konuda haberdar edeceğim. Muhtemelen dişten çıkınca şu an ağlamıyor olurum ama bir sonraki randevudan sonra ağlıyor olabilirim. Yine harika bir açı ve ben yine kombin göstermeye çalışıyorum. <laughs> Hemen gösteriyorum kombinimi. Maske olmazsa olmaz.
Bye. Dün sizi bilgilendiremedim çünkü çok koştur koştur oldu her şey dişçiden sonra. Benim aslında dişimde hiçbir problem yokmuş. Sadece gece uyurken dişlerimi sıktığım için dişimde hassasiyet yapmış. Yani çekilme gibi bir durumu yok. Bir süre daha beni idare edebileceğini söyledi dişimin. O yüzden içim bayağı rahatladı ve mutluyum. Şimdi 3-4 gün sonra gidip plak yapacağız dişlerime. <laughs> Ve geceleri plakla uyuyacağım. Çünkü farkında olmadan çok fazla zarar vermişim dişlerime gece uyurken sıktığımdan dolayı. Buna da şükür hiç değilse çekilmiyor <laughs> dişimiz. Ağlamayacağım yani. Peki bugün ne yapıyoruz? Hazırlandım ve şimdi evden çıktım. En yakın iki arkadaşım Talha ile Pelin geliyor. Beraber akşam yemeği yiyeceğiz. Neredeyse <laughs> bir yıldır görüşmüyoruz. Kavuşuyoruz artık bugün. Şimdi onların yanında çekebilir miyim bilmiyorum. Onlara YouTube işine başladığımı söyledim ama hala birilerinin yanında video çekerken utanıyorum. Artık Umut dışındaki insanların yanında video çekerken utanıyorum. Kuşum. <laughs> Çekebilirsem çekerim, çekemezsem de bugün en yakın arkadaşlarımla çok mutlu bir gün geçirdiğimi bilin. Yoluna yoluna. Bozdum herhalde. Bozdum alışverişi.
Bir daha mı istiyorsun?
Yani başka şarkı da olmadı. Şarkı değiştirmek istemiştim ama sanırım bozdum. Kendi bozmuş. Misin herhalde?
Sen de sana açtım ya. O zamandan beri arabaya da binmedim. Bunu dinler miyim ben?
Kavga etme olur mu?
Ne kavgası edeceğim aşkım?
Bal parkçı orada.
Olsun, ne yapayım? Yakaya yazsın.
Aşkım lütfen kavga etme. Tamam.
Sen sadece müdahale etme, tamam mı?
O zaman ben yürüyeyim gideyim.
Karışma. Sadece sen basıp tam gidebilirsin.
Bak ben yürüyeyim gideyim. Bugün evde beraber nail art yapmayı deneyeceğiz. Ben bu tırnak işlerine, nail art işlerine çok meraklıyım. Çok bilgili değilim, çok iyi değilim ama yapmayı seviyorum. Pinterest'ten modeller görüyorum, beğeniyorum, <laughs> yapmayı deniyorum. Bazen hayaller hayatlar oluyor. Ama işte ise vaktimi öldürüyorum, vaktimi değerlendiriyorum. Kışın daha çok yapmaya vakit buluyormuşum gibi geliyor. Yazın sanırım bu vakti kendime yaratamıyorum. Şimdi beraber
Çok klasik, çoğunuzun bence artık bildiği, gözünüzün aşina olduğu bir modeli yapacağım. Şimdi buraya yapmak istediğim modelin fotoğrafını koyarım. Muhtemelen bu çalışmada hayaller hayatlar çalışması olacak. Bu benim oje koleksiyonum. Daha bunun içinde olmayan, etrafta olan bir sürü ojem daha var. Şimdi renkleri seçelim beraber. Yani model için ben zaten daha önce bu renkleri almıştım. Şöyle bunları bir kenara ayıralım. Bir de bu top kat olarak üstüne Beaulis'in oje koruyucu gerçekten çok güzel parlaklık sağlıyor. Kalıcılığını çok arttırıyor ve çok hızlı kurutuyor ojeyi. Buna bayıldım. Son zamanların favorisi bu. Manikür yapmaya asla vaktim yok. O yüzden geçenlerde zaten böyle bir taban rengi sürmüştüm ben buna. Yani aslında taban rengi olsun diye sürmedim ama şu an bunu taban rengi olarak kullanabiliriz. Bunun üstüne çalışacağım. Sanırım bu sefer birazcık içime sindi. Sizce nasıl olmuş? Zaten sağ elime yapamıyorum. <laughs> Sol elimle nail art yapmak biraz zor oluyor. Sadece bu elimde var. Diğerinde düz bunun taban renginde sürdüm. Belki merak edenler olur. Tabanda da bunu kullandım. Numarası da bu. Bu markanın bu serisini ilk defa denedim. Gerçekten güzel. Merhaba. Şu an çok önemli bir an olduğu için kamerayı açtım ve size de bu anı göstermek istedim. Şöyle, ben Alaçatı'da vlog çekmiştim ve bunun üstünden tam 2 ay geçti. Ama kendimde hiçbir zaman o doğru motivasyonu bulamadım. Yani videoyu editledim bile. Ama bugüne kadar videoyu atacak gücü bulamamıştım kendimde. Bu ara çok fazla gaza <laughs> geliyorum. Çevremden, öyle söyleyeyim. O yüzden şu an böyle bir an yaşanıyor. 2 gündür aslında tamamen YouTube'la kafayı bozmuş durumdayım. Beni biraz uğraştırdı. Ama şu an her şey tamamen hazır. Şimdi sizinle beraber atalım bu videoyu YouTube'a. Umarım her şey güzel olur. <laughs> Umarım her şey gönlüme göre olur aslında. Böyle söylemek gerek. Beraber başaralım bunu ya. Evet, hazır mıyız? Şu an tam olarak yayınlaya basıyorum. Çok heyecanlı. <laughs> Lütfen hemen videomu izleyin. Bunu zaten başarabilirsem şuraları bir yere bu videoyu, yani şu an attığımız videoyu bırakırım. Eğer hala izlemediyseniz lütfen gidip ilk videomu izleyin ve altına yorumlarınızı bırakın. Her yorum benim için çok önemli. Çünkü bu işte yeni olduğum için ve bu Alaçatı vlogu çok acemi gibi geliyor. <laughs> Kasıntıyım, her şeyden çok memnuniyetsiziz falan, böyle çok değişik bir video. Lütfen bana geri dönüşlerinizi yapın. Olumlu olumsuz her türlü eleştiriye çok açığım. Öyle umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Umarım ilk videom olan Alaçatı vlogunu da beğenmişsinizdir. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum.